Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft Düşmanı'ndan Hamzali ve bugün sizlerle yepyeni bir mod tanıtımı çekeceğiz. E, modun adı Gravity Gun. E, isterseniz nasıl yapıldığına geçelim. Zaten çok kısa bir şey. Yani uzatmayacağım zaten. Hani bir dakikalık olabilir video, özür dilerim. E, bundan önceki sade survival şeyi e, tek kişilik çektim. E, iki kişilik olacak. Arkadaşla birlikte çekeceğiz. İlk bölüm biraz sesim kısık çıkmış. Özür dilerim. E, ya da boş ver, şimdi bunu anlatırım bir şekilde. Şimdi bu hemen buna geçelim. Ee, şimdi hop, e, şöyle e, iki obsidyen, e, dört tane iron, böyle bak, beni takip edin, izleyin. E, aslında birer tane de şöyle ayıralım hatta biz onları. E, birer tane. Sonra aa, Ender Pearl almayı unuttum. Allah'ım lanet olsun. E, Ender Pearl on altı tane. Bir stack aldık, tamam. E, şöyle e, şöyle dizin, tamam mı? E, sonra böyle ve bir tane e, şuraya şöyle şunu da ortaya koyduğunuzda size bir Gravity Gun verecektir. Bu e, mavi olandır. E, ya mavi değil de k-, k-, turuncu olandır. E, böyledir bu, sadece böyle tutarsınız, atarsınız, yani atalım istiyorsanız. Vurarsanız yok olur. Bakın vuruyoruz. Yok oluyor. Eski versiyonda bu yoktu. Biraz bug'lı herhalde. E şimdi böyle alın, atın yukarıya. Oha, nereye gittim? Biraz yavaş gidelim ya. E tamam işte, çok kolay işte ha. Biraz bug var ama bakın. Şöyle giderken bakın. Bak laga bak. Kalıyor böyle. E bak aha. Kaldım sanırım. Evet. Bu böyle mavi hali, e, ay, turuncu hali. Bunu e, mavisi var. Oha, nasıl bir bug yaptı. Tamam işte bu turuncu hali, mavisi var. E, o daha da gelişmiş hali. E, yani onu nasıl mavi yaparız derseniz, e, şöyle iki ihtimali var. Ya yapacaksınız, e, ama yapması için Nether Star kullanılıyor bu. Ya da e, kafanıza şimşek çakması lazım. Yani Minecraft'ta olabilecek en zor şeylerden birisi. Yani hemen size onun yapılışını göstereyim. E, aynı şekilde e, aynı şekilde e, turuncu Gravity Gun'ı yaparken yaptığımız şekilde koyuyoruz ve bakın size mavi süper alanı verdi. Bak bu daha güzel. E, hani bakın. Sadece bası, ah bug oldu. Bakın şöyle bakın. Ne yaptı gördünüz mü? Bug oldu. Bug oldu daha demin. Aynen. Bakın bu daha uzağa fırlatıyor. Ee, şöyle bir şey var. Uzaktaki hani dur. Uzaktaki blokları hani basılı tutarsanız şöyle bak hani şimdi bu kadar uzaktayım, şu bloklara, oha.
Şu kadar lan bir git ya. Şu uzaktaki blokları tutun şöyle. R, e, fazla da uzak olmasın tabi. Bakın çekiyor yani. Oha dur ya. Oha baga bak ya. Ben hemen geliyorum bir şey test etmek için. Evet, deneme amaçlı bir şey hazırladım böyle. E, şimdi bakın bunları uzaktan teker teker çekelim. Çok fazla da uzak olmasın. Bakın nasıl çekiyor, bak gördünüz değil mi? Oha ne kadar güzel. Oha bakın ha, bak. Hava ya ne kadar bug'lı bir mod. bir altı dördün fazla bug'ı var. Düzeltilecekmiş. E, wikisinde okudum. Aa yavaş. İşte çekin böyle. Atın. Yani çok işinize yarar. Her türlü hayvanda yarar. Bunu da göstereyim mi? Aslında gösterelim ya. Yani Creeper mesela, Creeper'da çok fazla şey yarar. Hani mesela vurdunuz biz, siz buna, bu yanınıza gelip patlatacağına gidin buna vurun. Anında ölüyor bakın. Bakın oha. Oha oha. Buna vurun. Olmadı. Ama ma bunda olmuyor. Niye olmuyor? Lag oldu herhalde. Hatta bunu tutun. Atın havaya. Sonra bir daha atın. Bir daha vurun. O da olmadı. Çekin kendinizi uzaktan şöyle. Şöyle uzaklaşamasın sizden. Atın böyle. Ya bak işte bakın nasıl çıkamıyorum burada. Çekin böyle onu kendinize şöyle. Hop bakın çekti. Sonra yere hızlıca atın ve oha. İşte Creeper'larda çok işe yarar yani. E, ne mushroom ya. E, mesela abi witch'lerde bakın hani bunları kolay kolay şeyde abi nasıl bir bug'tır. Bunlar da lan ya bug'ına sokacağım. Ya sokacağım bug'ına ya. Bunlar da hani siz abi laga bak. Hatta bak lan ne akı ya. Ya lagda kalıyor Allah'ım. Video beş dakika oldu. Allah'ım ya çık çık lagdan çık bak işte bak. Her neyse. Mesela ben Game Mode sıfıra geçersem bu beni görecektir hani. Eline önüne gelen atar. Bak attı. Hatta bunu çekin kendinize atın böyle. Bunu da Allah. Ha blokları da atabiliyorsunuz aslında. Abi şöyle atın blokları bunlara. Atın, öleceğim. Game Mode bir almasam ölecektim. At. Abi bir şeyler oluyor. Ee, buna, buna evet bakın atılıyor. At. Arada bug oluyor ama. Ha. Oha. İşte bu kadar basit. Evet, sonra yani bir sürü şey de işe yarar arkadaşlar. İşte hayal gücünüzü kullanın. Ben size söyleyeyim. Ben bir altı dörtte oynuyorum şu an. Bakın yukarıda da yazıyor Minecraft bir nokta altı nokta dört. Ya bug oluyor. Ya lagına işte bu, bu modu fazla tanıtacak bir şey yok. Sadece bu iki eleman var. Uzaktan çekin böyle.
Yani, ka- yani modlu oynuyorsanız kaçabilecek yaratıklar varsa sizden korkup da e, kaçmamaları için tabi böyle uzaktan çekin onları, Jedi'sınız siz. Jedi olun. Çekin böyle, atın bunları. Atın üstüne blok atın. Biraz bug'la düzeltilecekmiş. Wikisini de kendim okudum. Bakın bu böyle havada kalmaz normalde. Şu anda bu bug. İşte e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ha, bir de şunu gösterecektim. E, elinizde tutarken çok fazla e, üç boyutlu hani. Bakın. Şuna bakın ya. Yani normal böyle görünmez de şuna bakın ne kadar şey görünüyor. Artist görünüyor ya. İnsan artist görüyor kendine. Bu çekeceğim böyle itemleri. Şak. Çekeceksin, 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 atacaksın. Ve bu bölüm, bugünlük de bu mod tanıtımının sonuna geldik arkadaşlar. Mod tanıtımı Gravity Gun. Ee, her türlü şey e, bir nokta birden itibaren e, bir nokta altı nokta dörde kadar bütün e, şeyleri var. Allah'ım şunu yazarsanız Google, Google diye bir şey var zaten, yazarsanız çıkar. Bu arada bu benim skinim, tipe bak. Allah'ım üşüyeceğim soğukta ya. Tamam, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.